Bu bildiğimiz Yasemin yağı. Fransa'da yapılan bir araştırma, eski Mısır'da ve Hindistan'da bayanların, hanımefendilerin belli dönemde biraz daha soğukluk hissettikleri zaman veya biraz daha düşüklük hissettikleri zaman el bilekleri ve şu aşil kirişinin civarında ayak iç kısımlarına bu ve ayak bileklerine, evet, Yasemin yağıyla masaj yapmanın çok faydası olduğunu bayanlar için Yasemin yağı masajı ve kokusunu iyi olduğunu söyledi.
Bundan koyacaklar. Nasıl kokuyor mu? Güzel kokuyor mu?
Mis gibi kokuyor. Gördünüz değil mi?
Çok güzel, çok güzel kokuyor.
Koku hakikaten çok.
Evet.
Şimdi bir izleyicimizle deneyelim. Herhangi bir hanımefendiyle mesela çok basit bir masaj bu. Tek yapacağınız, diyelim ki o günlerde biraz daha kendinizi düşük, soğuk, isteksiz hissediyorsunuz. Bu bilimsel olarak da Fransa'da bir araştırma yapılmış. Orada bulmuş. Buraya el bileğinize, öbür el bileğinize rica edeyim. El bileklerinize ve de biraz ayak bileklerinize sürer misiniz? Ayak bileklerinize ben şöyle size birkaç damla bolca buraya vereyim. Bakın mis gibi de kokuyor. Şimdi şu ayak bileklerine ve el bileklerine birkaç dakika masaj yapacaksınız. Şöyle el bileklerinize çok basit. Aynen bu şekilde birkaç dakika ve mis gibi kokmuyor mu Yasemin yağı? Bir bakın kokusuna, değil mi kokusu? Ama doğal Yasemin yağı, doğal Yasemin yağı bu hanımefendiler için çok faydalıdır. Hem sıcakta serinletir, bir de dediğim gibi bazı özel konularda canlandırıcı bir etki de yapar. Bu şekilde el ve ayak bileklerinize birkaç dakika Yasemin yağı ile masaj yapıyorsunuz. Şöyle bir koklayın, nasıl iç açmıyor mu? Misler gibi kokuyor Yasemin yağı. Yasemin çok şifalı bir çiçektir aynı zamanda.
Bunu aktarlardan bulmak mümkün herhalde, değil mi?
Tabii tabii Yasemin yağı aktarlarda mühim olan sentetik yağ kullanmayın. En burada kötü olan şey sentetik yağ kullanmak. Mesela Hindistan cevizi yağında da bu hata çok yapılıyor. Sentetik yağ kullanıyorlar. Şimdi
Hanımlar bir değişim oldu mu? Oldu mu?
<laughs> evet.
Ha.
Şimdi Serpil Güldalı soru sormuş. Sevgili hocam, östrojen yani kadınlık hormonu içeren bitki çayları menopoz döneminde içmek zararlı mıdır? Eğer tam tersine menopoza girmenin en büyük nedeni östrojen yani kadınlık hormonunun düşmesidir. Bu nedenle ada çayı, civan perçemi, anason bu üçünden çay yapıp menopoz döneminde içebilirsiniz, yararı var. Aynı zamanda Dong Quai yani Çin melek otu, eğer çok menopoz döneminde terlemeler basıyorsa Evening Primrose Oil yani gece çuha çiçeği bitkisi. Onun dışında yine dediğim gibi ada çayı, anason, civan perçemi çayı. Yine onun dışında black cohosh diye kızılderililerden kalma black cohosh denilen bir bitki. Bütün bunlar aynı zamanda hanımefendiler için menopoz döneminde daha rahat geçirmelerine yardımcı olur. Çok işe yarıyor bu doğal destekler, bilinçli kullanılırsa.
Evet.